Evet anneciğim, minik serçeler de var. Güvercinler de susamış, buraya su içmeye gelmiş. Gel çok yaklaşmayalım da korkmasınlar. Rahat rahat sularını içsinler. Gel. Korkutma anneciğim onları. Bak onlar çok susamış, su içmek için gelmişler buraya. Gördün mü? Bak bak, yaklaşma. Hayır yaklaşma oğlum, gel. Onlar korkuyorlar seni bir tanımadıkları için. <gasps> Bu abi geldi bana zarar verir diye korkuyorlar. Onun için rahat rahat sularını içemiyorlar. Bak sen hareket etme. O suyunu güzel güzel içsin, tamam mı? Bak hiç hareket etme. Bak geliyor zaten kendiliğinden, gördün mü? Çok susamış, çok susadığı için geliyor. Onun şu an tek derdi güzel güzel burada su içebilmek. Nereye kaçıyorsunuz? Gelin burada rahat rahat buradan su içebilirsiniz siz susadıysanız. Hiç korkmanıza gerek yok.
Evet, ben size zarar vermeyeceğim.
Evet, Metehan size hiç zarar vermez. Karnı da acıkmış. Bak buradan ekmek arıyor, gördün mü?
Serçede bak.
Hı hı. Serçede, güvercinde burada yemek ve su arıyorlar. Ne kadar güzel bir güvercin değil mi Mete? Şunun ayaklarına bakar mısın?
Evet.
Kıpkırmızı, çok güzelmiş.
Bak bak, ayakları kırmızı kırmızı.
Hı hı, birbirlerini takip ediyorlar, gördün mü? Bak bir tanesi nereye giderse diğer arkadaşları da hemen onun peşinden gidiyor. Gördün mü anneciğim? Çok güzel. Ay uçtu bir tanesi gitti. Ay uçtular. Bak şurada gördün mü? Bak karşı tekne var. Orada da balık tutuyorlar teknede. Ne kadar güzel. Bak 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 bak, görüyor musun? Hemen uçuştular, korktular, gittiler. Sen ne yapıyorsun? Taş mı topluyorsun anneciğim? Ne yapacaksın topladığın taşları? Denize atacaksın, tamam. Ah seni yerim, sen çok mu acıktın? Mete bakar mısın? Ne kadar karnı acıkmış serçenin, ekmekleri koparıp koparıp yiyor. Ay uçtu gitti. Nereye gittin?
Bilmiyorum.
Biz Metehan'la çok güzel bir yere geldik. Burası çok büyük bir göl.
Oğlum gitme oraya. Oraya gitme.
Metehan buradan küçük taşlar toplayıp bu denize atabilirsin göle.
Tamam.
Var mı minik minik taşlar? Sektirelim. Bak şu ileride var bir tane. Köpük mü o, taş değil mi?
Taş değil.
Oo.
İlla suyun içine düşeceksin değil mi?
Bakayım elindeki taşlara Mete, ne kadar taş topladın? Oo, bir sürü minik taş toplamışsın. Şimdi o taşlarla biz ne yapalım seninle biliyor musun? Şu karşıda bak bir tane kaya var, görüyor musun? Evet, şu karşıda kayalar var. Oradaki kayalara o taşları atmaya çalışalım. Ne dersin?
Olur.
Bence atamazsın, çok uzak ama bakalım atabilecek misin? Ben atamazsın diyorum.
Ben de atarım.
Sen de atarım mı diyorsun? Hadi bakalım. Hop. Aa, olmadı. Hızlı atman lazım. Ha, gördüm bir tanesi o taşa çarptı. Hoppa. Bakayım. Çok olmuyor anneciğim. Taşa kadar gelmiyor. Ha, bir tanesi kayaya çarptı. Bravo. İki tane atabildin. Üçüncüsü de geldi. Hop, dördüncüsü de geldi. Tam kayalara çarpmıyor ama su olduğu için oraya kadar gidiyor. Ben görüyorum. Aferin sana. Ne kadar çok dalga var değil mi Mete? Kayalara çarpıyor. Dalgalar. Pat pat pat.